Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aa bu öğretmenden kaçacağız ama robot öğretmen. Hemen başlayalım. Tamam mı? Buna mı basacağız? Evet. Aa öğretmen bozuldu. Ne oldu? Ba Bayan anlatır onu rahatsız etmeyiz. Ne oluyor lan? Neyse. Lan. Aa sıçtık galiba. Hocam neredesiniz?
Vayla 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 boy.
Allah. Çıkış orada değil mi? Kesin çıkış orada. Bak dedim. Kaç kaç. Ay geldik. Bu nereye kayboldu lan? Oğlum ne oluyor ya? Evet devam ediyoruz. Allah! Öldü. Çukurun için öldü.
Fatih, al fırçanı.
Neyse.
Fırçanı artık oraya bırak, karışmaz. Bizimkiler aynı değil.
Hop. Hop.
Bizim evde şey yapmıyor.
Hop.
Tam ben bırak.
Ne güzel. La burası basit.
Malama yaramaz değil. Tasmasayı kesildi.
Allah. Geldik. Ulan. Hayır. Öldüm ya. Ya yine öldüm oğlum. Heh geçtik. Ay ben yapacağım işe.
Dur, ben saçlarımı tarayayım, bekle. Efendim abi, çok yakışıklı oldun sen bak.
Diğer videoya arkadaşım gelsin mi yorumlara yazın. Yani kardeşim.
Poyraz gitme cesedim. Gel sizin fotoğrafınızı çekeceğim aşkım.
Allah.
Gel Poyraz. Hadi.
Yenge video çekiyor.
Tamam, fotoğrafınızı çek.
Videom bitsin geleceğim.
Tamam aşkım, tamam.
Dur benimkini çek yenge. Arkadaşlar video çektiğimi söyledim.
Gidin bir salonda yan yana durun, ben sizi çekeyim, el ele tutuşun.
Arkadaşlar vid video çektiğimi söyledim.
Poyraz'ı ortanıza alın. Gel.
Ç video video bittikten sonra gidip fotoğraf çekineceğiz. Allah.
Hadi gel Derman. Derman. Telefonu bırak. Gidin salona.
Allah.
Poyraz. Neydi?
Derman. Baran.
Ne?
İki dakika gel, iki dakika.
Yenge video çekiyor.
Oğlum iki dakika.
Tamam arkadaşlar, ben geliyorum hemen. Hemen geliyorum. Arkadaşlar hemen geliyorum, tamam mı? Doğru. Evet arkadaşlar başladık. Geldim. Ya hayır oğlum.
Hazır hazır. Tamam.
Aa, ya.
Tamam hadi.
Taktiği buldum, burası zor. Taktiği buldum.
Giyme şimdi anne çıplak.
Ne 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 ne.
Sebo. Getir saçlan malikleri gelmiş.
Taktiği bulduk oğlum.
Bakma evladım ben çıplaksın.
Gidiyoruz.
Ha tokatı. Poyraz.
Ya. yirmi dokuz sazım var ya.
Hatta yeni İstediği zaman giy.
Ördeğe dikkat mı? Nasıl yani?
Kendine gel.
Ne ne yapabilir ki ancak?
Bana
Ya video çekerken böyle şeyler oluyor ya onu.
Sen canı konuşma.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Deme ne? Ya sussana. Ya arkadaşlar kardeşim benimle dalga geçiyor resmen.
Tamam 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 tamam. Tamam ya. Yarınki video ben ne yapacağım biliyor musun?
Demene tamam sus, video çekiyoruz, rezil ediyorsun bizi.
Bir video durdur söyleyeyim.
Ben sana şey söyledim sana bir
Yok söyle söyle.
Ben yarınki videoda ben Brawl Stars çekmek istiyorum.
yapmış.
Gelecek mi?
Yok. Ben
Ya tamam tamam ben bugün çekerim vallahi bir yere, bir yere göre. En ben seni rahatsız ettiğim için özür dilerim arkadaşlardan da, o yüzden ben gidiyorum.
Ah, Poyraz'ın bir mevzu kopmuş.
Bekle.
sazımı da getirsene. Sazı takacağım.
Tamam tamam.
Ya.
Benim leçem nerede oğlum? Ferhat geliyor, leçem nerede benim? Tövbe estağfurullah lelezi.
O değil.
Aa şurada. Bak. Bak.
Ya arkadaşlar.
Ne oldu lan bu arada?
Ya geçemiyorum.
Ama burada gizli geçit var.
Hmm.
Ha altta in.
Ya.
Buradan gideceksin.
Hızlı geçit mi var?
Ha bak şuradan. Şuraya çık öyle.
Nasıl çıkacağım?
Hadi dene. Merdivenden öyle.
He dur anladım.
Ha git git git. Bak.
Aa?
Ya.
Lan. Bu açı nasıl gelmiş?
Arkadaşlar Arkadaşlar ben söyledim, Baran'ı buldurttum. Buldurttum. Hadi ben gidiyorum.
Bu oyunda eğer siz bu oyunu arkadaşlar sizlerle oynamam için abone olmanız değil, tek abone olma.
Hem yüz like gelince on bin video gelecek.
Yalan. Arkadaşlar bu videoya e, on like gelsin, daha yeni başladığımız için az istiyorum ama lütfen gelsin. Yazık bana. Ne lan? O kadar video çekiyorsun.
Geldi lan lan.
Aa.
Geldi mi?
Dur bakıyorum ben, geldiyse hemen haber vereceğim.
Arkadaşlar devam. Ya.
Yenge.
Arkadaşlar oyunum donuyorsa kusura bakmayın.
Geldiyse size haber veriyorum ben.
Evet. Ya. Arkadaşlar videonun burada sonuna geliyorum. Devamını için on bin on e, kaç like? Devamı için like on like falan atın. Devamı ya devamı birkaç dakika sonra gelecek. Kendinize iyi bakın. Bye bye.